Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartı eşleştirerek devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk dört kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen Koç burcunun ilk kartını seçelim. Bakalım bu haftaya nasıl gireceğiz? Bu haftaya bolluk ve bereketin içinde olacağımız bir dönem olarak giriyoruz arkadaşlar. Bütün maddi sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Maddi sıkıntılarınızı aşmanıza, bütün sorunlarınızı çözmenize tek bir adım kaldı. Bunu da e, girişken ve olgun kişiliğinizle halledeceğinizden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin için en önemli bir e, girişim işareti olabilir. Lütfen girişken olun, özellikle maddi konularda. Çünkü kazanç kapılarınız sonuna kadar açık, para haneniz sonuna kadar açık. Yapmanız gereken tek şey daha çok girişken ve daha olgun bir kişilik sergilemek. Bu şekilde maddi sorunlarınızın üzerinden geleceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar elde edeceğiniz şansla beraber de önünüze çok güzel fırsatlar çıkacak ve bu fırsatları sonuna kadar değerlendirmeniz gerekiyor. En önemlisi ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Bunu sonuna kadar değerlendirin derim. Maddi konularda tüm sıkıntılarınızı aşmanız gerçekten an meselesi. Lütfen e, adımlarınızı doğru atın ve pişman olmayın. Gerçekten bolluk ve bereketin olacağı bir dönem olacak arkadaşlar sizin için.
Ee, yani İmparatoriçe kartı çıktı hanenize. Özellikle Tılsım Kraliçesi'nden sonra çıktı. Gerçekten maddi ve manevi bolluk ve bereketin içinde olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ee, İmparatoriçe kartı bize güçlü bir enerjinin ortaya çıkacağını söylüyor. Bu dönemde enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara verme zamanı geldi arkadaşlar. Ee, rutin düzeninizden kurtulacaksınız. Ee, aynı zamanda yeni gelişmeler olacak hayatınızda ve bu yeni gelişmelere de ayak uydurmanız gerekiyor. Değişen şartlara ayak uydurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. İş alanında da yeni bir pozisyon ve iyi bir e, kariyerin habercisidir E, İmparatoriçe kartımız. E, aynı zamanda kaderi ve aşkı da temsil ettiği için aşk hayatınızda da zaferi ve başarıyı yakalayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Evlilik, mutlu bir yuva, doğurganlığı da simgeliyor ki özellikle kadın e, Koç burcu arkadaşlarım bu dönemde yolunuz gerçekten açık. Şansınızı denemekten <laughs> zarar gelmez. E, verim, bolluk, bol kazanç, maddi zenginlik, güzel güzel müjdeler alacaksınız arkadaşlar. Yeter ki girişken ve olgun bir davranış biçimi sergileyelim. Bunlar bizim atmamız gereken en büyük adımlar arkadaşlar. Aşk hayatınızda da pozitif ve güzel haberler alacaksınız. Her şey bir gün bir önceki günden sizin için daha güzel olacak. Yani kötü giden ilişkiniz varsa düzelmeye başlayacaksınız ya da tamamen ilişkinizi bitirdiyseniz de çabucak iyileşmeye başlayacaksınız. O yüzden hemen nasıl desem yelkenleri suya indirmeyelim. Yeni bir aşk dönemi olabilir sizin için. Her bitiş yeni bir başlangıçtır. Bunu da sakın unutmayın. Tılsım Kralı. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, bunu kendiniz ya da bunu kendiniz karşı tarafınız olarak da düşünebilirsiniz. Gerçekten ikinizin arasında bolluk ve bereket olacak arkadaşlar. Eril ve dişil arkadaşlarımız bolluk ve bereketin içinde olacaksınız. Bütün tohumlarınız meyve verecek. Partneri olmayan arkadaşlar partneri olacak ve aşk hayatınızda da iş hayatınızda da zirveyi göreceğiniz bir dönem olacak. Çok sevindim sizin için ki Tılsım Kralı maddi konularda zirve yapacağınızı söylüyor. O tek bir adım kalmıştı dedim ya, onu da atacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir bağ bahçenin içinde tahtımız var burada ee, ve üzerinize bütün bereketi almışsınız arkadaşlar, giymişsiniz. Yani kısmetiniz e, üzerinizde, hiç merak etmeyin. Özellikle maddi anlamda hiç sorun yaşamayacaksınız. Elinizde asanız, bir elinizde tılsımınız ve arkanızda da şatonuz. Gerçekten zirvede olacağınız bir dönem olacak.
Ama Tılsım Kraliçesi bize şunu söylüyor. Maddi konuyu düşünmeyin. İsteseniz de istemeseniz de maddi sorunlarınızı çözeceksiniz. Bu yüzden siz daha çok maneviyata yönelin. Ma-, e, içinizdeki sorunları çözün arkadaşlar. Ya da ailenize daha çok vakit ayırın, sevdiklerinize daha çok vakit ayırın. Parayı aklınızdan çıkartın. Kırdığınız insanlar varsa aranızı düzeltmek için bir şeyler yapın. Aşk hayatınıza yoğunlaşın. E, ama parayı dert etmeyin. Para gelecek. Dediğim gibi eril ve dişil arkadaşlar da hiç merak etmesin. Partneriniz yoksa kısa sürede olacak. Partnerinizle de sonuna kadar gideceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Çok sevindim sizin için. Ama ne olursa olsun öfkenize yenilmemeniz gerekiyor. Değnek Prensi direkt bize bunu söylüyor. Ana teması bu Değnek Prensi'nin. Eğer öfkenize yenik düşerseniz sil başa geri dönersiniz arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızda lütfen öfkenize yenik düşmeyin. Ee, nasıl söylesem, yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak sizin için. Değnek Prensi bize bunu söylüyor ve sevdiklerinizden alacağınız destek sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacaksınız ki Tılsım Kralı da zaten hiçbir şeyi dert etmeyin, maneviyata yönelin demişti bizim için. Valla ilk dört kartımız çok güzel çıktı Koç burcu arkadaşlar. Diğer dört kartımız da çok iyi çıkar inşallah. Ee, diğer dört kartı seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki e, inanılmaz e, talep var yıldız falına. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte e, ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Ee, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? E, aramızda e, aklında başka biri var mı? İşte üzerimizde kötü enerji, büyü, negatiflik var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. Ha, bu arada söylemedim. Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Ee, ara ara çekilişlerimiz oluyor ki her hafta olacak. Katılmaya hak kazanmış olursunuz. Abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Ermiş kartı bize manevi göçük e, içinde olduğumuzu söylüyor. Kendi kendimize olan güvenimizi kaybetmişiz. Kendi kabuğumuza çekilmişiz ve yalnızlığı seçmişiz arkadaşlar. Bu size yakışmıyor, bunu söyleyeyim ve gördüğünüz gibi burada bir tek elimizle yüzümüz gözüküyor. Bu da size bakan insanların dışarıdan baktığında ve sizin içinde kopan fırtınalarla bir olmadığını görüyor. Dışarıdan ne kadar eğlenceli görünürseniz görünün, içinizde fırtınalar kopuyor. Bu döneminizde yapmanız gereken en önemli şey arkadaşlar, kendi doktorunuz kendiniz olacaksınız. Kendi yolunuzu kendiniz aydınlatacaksınız. Burada gördüğünüz fener, e, fenerin içinde bir yıldız var. Bu yıldız e, ışık, yani bilgelik anlamına geliyor. E, bu yüzden kimseyi dinlemeyin. Ee, özellikle sorunlarınızı çözerken, yolunuzu bulmaya çalışırken sadece ve sadece iç sesinize kulak vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen duygularınızı bastırmaktan vazgeçin. Özellikle e, karşınızdakine açılamıyorsanız açılın arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli olacak. Ya da partnerinizle sorunlarınız var, içinize atmayın. E, yapıcı bir biçimde öfkenize yenik düşmeden sorunlarınızı dile getirin ki sorunlarınız çözülsün. Siz de manevi çöküntüden, kendinizi kapattığınız e, kilitli odalardan e, kapa, e, kurtulun arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Gerçekten kendi doktorunuzun kendiniz olacağı bir dönem. Hiç merak etmeyin. Bolluk ve bereket sizin yanınızda olacak. Evren size fazlasıyla kıyak geçecek. Siz sadece içinizdeki soruna odaklanın, içinizdeki sorunları çözün ve bunun için de içinizden gelen sese güvenin arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu sizin için çok önemli bir nokta çünkü. Kule kartımız. Ben buradaki e, kule ayrılık kartıdır ama İmparatoriçe kartının üstüne geldiği için bu neyin ayrılığı, bunu tam kestiremiyorum. Kötüden iyiye ayrılık diye düşünebilirim bunu. Hani bir sonraki kart da önemli evet, ama e, şunu söyleyeyim. E, düşüncelerinizde değişimler yaşayacaksınız. E, sizin için konforlu olan yolu seçmelisiniz. Konfor sizin için rahat olan kararları vermeniz gerekiyor bu ayrılıkta. Ve bu ayrılık ilk başta sizin için zor olsa da şunu sakın unutmayın. Sonrasını çok çabuk alışacaksınız. Özellikle ilişkilerinde kesin ve net ayrılık isteyen arkadaşlar çok çabuk iyileşecekler. Çok çabuk ayağa kalkacaklar. Ama kule kartı bir ayrılık kartıdır. Ee, iki kişinin yaptığı bir kule var burada. Bir şimşek çakıyor ve ikisi de ayrı yere düşüyor. Bu yüzden arkadaşlar lütfen çok dikkatli olalım. Lütfen açığa çıkaramadığımız duyguları bastırmayalım. Eğer içimize atarsak ayrılık yaşayacağız. Bu ayrılığı yaşamak istemiyorsanız sorunlarınızı dile getirin, dışarıya vurun arkadaşlar. Yoksa her şey yoluna girmiş derken maalesef bir ayrılık yaşayabiliriz. Bu sizin için çok önemli bir ayrıntı. Bunu sakın gö- göz ardı etmeyin lütfen. Ayrılık ya da kayıplar yaşamak istemiyorsanız bir an önce seçiminizi, yolunuzu bulmanız gerekiyor.
Oh, gerçekten e, partnerler arasında bir ayrılık olacaksa şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu ayrılık çok kısa sürecek. Değnek dörtlüsü çıktığı için söylüyorum. Çok çabuk kendinize geleceksiniz ve çok çabuk toparlanacaksınız. E, gerçekten yaşamınızda tekrardan ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Çok güzel haberler alacaksınız. Alacağınız pozitif haberler iç kapanıklığınızdan kurtulacak, e, kurtaracak sizi. Dış yaşama tekrar bağlayacak. İş, ev, aile gibi alanlarda da hedeflerinize, isteklerinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Dediğim gibi bir sonraki kart çok önemli ki e, zaten sorunlarınızı çözdüğünüzde sonuç böyle değil, böyle olacak. E, karar sizin artık. <laughs> E, lütfen sorunlarınızı bir an önce çözün. Sizin için olumsuz dönem bitiyor, olumlu dönem başlıyor arkadaşlar. Ama öfkenize yenik düşüp sil başa geri dönmeyin sakın. Ara ara bunları da hatırlatıyorum, unutmayın diye. E, asıl problem içimizdeki ses. İçimizdeki sese kulak verin. Kule yerine barışık, barışacağınız bir dönem olsun. Hatta evliliğe kadar giden bir dönem olsun. Partneri olmayan arkadaşlar da özellikle erkek koç burcu arkadaşlarına söylüyorum. Hayatınızdaki kişiyi bulacaksınız ve e, o kişiyle e, evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak. Ya da partnerinizle sorunlarınız varsa aranız düzelecek erkek koç burcu arkadaşlarım. Değnek kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten manevi sorunlarınız var arkadaşlar. Bunları toparlamanız gerekiyor. Çünkü değnek kraliçesi de bize manevi gücü sağlayamadığınızı söylüyor. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değilsiniz. Bu döneminizde yaşama sevincinizi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar başarılı olursunuz ve imkansız dediğiniz her şeyi kendinize güvenmeniz sayesinde de başarabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve daha önemlisi de kendinizdeki özellikleri etrafınızdaki insanları etkilemek yerine değil hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Bunlara da çok dikkat edelim. Küçük şeyler için büyük öfkeler, öfke patlamaları yaşayıp lütfen sil başa dönmeyin arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli bir ayrıntı. Bunu da sakın unutmayın. Ama beni sevindiren e, bir ayrılık olsa da sonu güzel olacak. E, İlk başta bana kızsanız da göreceksiniz arkadaşlar falınızın çıktığını. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Kafanızdaki tüm soruların e, cevaplarını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.